Bozulmaktan bizleri muhafaza eyle. Yaşadığımız bu meş'um hadiseden ders alarak milletçe birbirimize kenetlenmemizi lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbi, dirliğimizi dirliğimizi daim eyle. Gücümüzü kuvvetimizi daim eyle. Ya Rabbi, izzetliyken
15 Temmuz bir darbe kalkışmasından öte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölme, parçalama, Türkiye'nin yönetimini devralma, Türkiye'yi işgal girişimiydi. 15 Temmuz'a darbe kalkışması demek hafif kalır. Türkiye'nin yönetimini devralarak bölgedeki hain planlarını gerçekleştirmek isteyen küresel güçlerin, Türkiye'yi bölmek isteyen, hemen güneyimizde Suriye'yi parçalayarak bir terör devleti kurulmasını amaçlayan küresel güçlerin içimize sızmış olan taşeronları vasıtasıyla gerçekleştirilen bu işgal girişimine milletimiz büyük bir kahramanlıkla, büyük bir mücadeleyle, vatan mücadelesi, bağımsızlık mücadelesi yaparak büyük bir kahramanlık göstererek dur dedi. Milletin üzerine bombalar yağdıracak kadar gözü dönmüş o hainlerin yürüttüğü tankların önüne çıplak elleriyle tutan o aziz milletimize şükran borçluyuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ben milletin üzerinde bir güç tanımıyorum, haydi milletim meydanlara, bu hainlere karşı mücadele etmemiz lazım dediğinde milletimizin meydanlara koşmasıyla beraber darbecilere artık o meydanlar, o hareket ettikleri yerler dar geldi ve onlar orada darbeciler milletin karşısında mağlup olduklarını anladılar. Marmaris'e kalkan suikast timleri, Fethullahçı terör örgütü mensupları Sayın Cumhurbaşkanımızı şehit etmek için Marmaris'e helikopteri havalandırdılar. Cenab-ı Allah'ın yardımıyla, milletimizin desteğiyle, büyük bir mücadeleyle, bir kahramanlık gösterisiyle milletimiz tarihi zafere imza attı ve darbe kalkışmasını önledi. 20 Temmuz'da anayasanın verdiği yetkiyle darbecilerle hukuk içerisinde mücadele edebilmek için olağanüstü hal ilan edildi. Hükümetimizin aldığı karar mecliste onaylandı ve bu Olağanüstü hal kararları çerçevesi içerisinde çok sayıda olağanüstü hal kararnamesi yayımlandı ve yürürlüğe girdi. O kararnameler çerçevesi içerisinde terör örgütü mensuplarının kamudan ayıklanabilmesi, arındırılabilmesi anlamında büyük bir çalışma başladı. Olağanüstü hal kararnameleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilme zorunluluğu yokken bunu yaptık. Dedik ki hak arama yollarını sonuna kadar açalım. Hata olmasın. Olağanüstü hal kararnameleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu olağanüstü hal kararnamelerini kanunlaştırdı ve Anayasa Mahkemesi'nin denetimi açıldı. Kamudan ihraç edilenlerle ilgili olağanüstü hal komisyonu gibi bir zorunluluk olmamasına rağmen hak arama yollarını açabilme adına kamudan ihraç edilen FETÖ, irtibat ve iltisaklılarının başvurabileceği bir mekanizmayı oluşturduk. Ve olağanüstü hal inceleme komisyonunun kararları çerçevesinin içerisinde kararlar verildi. İade edilenler oldu, iade edilmeyenler oldu. Ve bu komisyonun kararları da yine yargı denetimine açıldı. Darbecilerle ilgili olarak soruşturmalar devam etti. Fiili olarak darbeye katılan, silah çeken, bomba atan 289 fiili darbe davası açıldı ve bunun 176'sı Yargıtay tarafından onaylandı. Diğer kalanı da şu anda yargılama süreci devam ediyor. Bu davalarda 1634 terör örgütü darbecilere, terör örgütü mensubuna ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. 1366 müebbet hapis cezası verildi. Toplamda 1891 hapis cezasına çarptırıldı. 4891 mahkumiyet kararı verildi. Yani silah çeken, millete silah doğrultan, şehitler vermemize, gazilerimize neden olan teröristler hakkında 4891 mahkumiyet kararı verildi. Şu ana kadar 122.632 kişi hakkında mahkumiyet kararı verildi. 67.893 soruşturma devam ediyor. 26.667 ilk derece mahkemesinde devam eden ceza soruşturmaları, ceza kovuşturmaları var. Şu anda cezaevlerimizde darbe kalkışmasında bulunan ve bunlarla irtibat ve iltisaklı olan hüküm giymiş, hükümlü ve tutuklu sayısı da 15.539.
Bunların yargılanması bağımsız ve tarafsız yargımız tarafından kuyumcu titizliği, hassasiyetiyle devam ediyor. Hak ettiğine cezayı bağımsız yargımız verecektir. Milletimiz bundan hiçbir zaman şüphesi olmasın. Gazilerimizin, şehitlerimizin emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız. 15 Temmuz'ları unutmayacağız. 15 Temmuz'ları unutturmayacağız. 15 Temmuz mücadelesi kesintisiz devam edecek. Ülkemizi başta FETÖ, PKK, DHKPC, terörün her türlüsünden arındırmak için mücadelemize devam edeceğiz.
Asırlardır.